Ne geliyor lan böyle?
Çok ağır lan. Hadi inşallah gelecek. Yılan balığı mı? Oğlum harbiden yılan balığı.
Oha! Küçük lan ama iyi gene.
Yılan iyi. Oğlum ben hayatımda ilk defa görüyorum var ya. Yani gerçek ilk defa görüyorum.
İlk defa mı görüyor?
Oha, gerçek ilk defa görüyorum. Oğlum neden bu kadar cansız? O kadar beklettiğimizden mi oltanın ucunda?
Maşallah.
Oha!
Oh, iyi balık. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne kadar, tut bakayım be. Abi balığın hali kalmamış. Bu satsan ne kadar eder lan bu?
Bak. Bak şuradaki, bak yılan balığının kuyruğuna bir kere vurdun mu hareket edemez. Bak şuradaki şeyleri görüyor musun? Bak şurada bak kuyruğunda damarlar var.
Aa ne? Vurayım bir kere. Hareket edemez mi?
Ya öyle değil. Kuyruğuna böyle kırman lazım böyle. Şey yapman lazım.
Ha.
Kuyruğuna taşla falan vurman lazım.
Ama helal lan sana.
İyi çektik lan gene.
Sağlam tuttun lan. Onu yarım saatte çekiyor. Bir de suyun dibinde bıraktın ya o kadar.
Aynen.
O yüzden. Bak.